Hocam U on üç takımı olarak çalışıyorsunuz, bilgi verir misiniz?
U on üç takımı yirmi iki kişiyle e, bu sezona devam ediyoruz. U on üç takımında iki bin dokuz doğumlu arkadaşlarım e, oynuyor. Denizli'nin e, en önde gelen e, ve kendilerinde yetenek gördüğümüz oyuncuların e, bir takımı. Bu takım e, bu yıl e, önümüzde bir yirmi üç Nisan e, adı altında Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün düzenlediği e, mahallemizde maç var e, organizasyonuna hazırlanıyoruz. E, şu dönemde onun için bir e, ayın on birinde kuru, e, bu son başvurular. Pazartesi günü veya salı günü kurallar çekilecek. Oraya hazırlanıyoruz. İki takım halinde e, katılmayı düşünüyoruz. E, gerekli çalışmalarımızı bununla ilgili yaptık. E, on üç takımı e, burada e, Denizli şampiyonluğunu hedefliyoruz. Çocuklarımız onun yönü doğrultuda geliştirmeleri, gelişmelerini sağlıyoruz inşallah.
Bunlar Denizli'nin geleceği diyebilir miyiz hocam bu gençler için?
Bu gençlerimiz Denizli'nin önde gelen e, ve e, gelişimlerini tamamlamış olanlar tabii ki Denizli'nin geleceği olacaklar.
Maçlarda, turnuva çocukların gelişimi için önemli katkı sağlayacak.
Çok önemli çünkü farklı takımlarla, farklı insanlarla, farklı e, gruplarla maçlar yapacağız. E, Denizli'nin önde gelen e, takımlarıyla, altyapılarıyla ma- maçlar yapacağız. Bu arkadaşlar orada kendilerine boy gösterecekler.
Teşekkürler hocam. Kolay gelsin. Var mı eklemek istediğin?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum.